Herkese merhaba dostlar. Bugün bir derdimiz var dedik ve uzun bir yolculuğa çıktık. Yanımda çok değerli arkadaşım Ömer Biricik var. Ona hoş geldin diyerek ve bu hayatta bizim bir derdimiz olduğunu belirterek başarıya giden insanların ve öğrencilerin aileleriyle yaşadıkları sorunları, sıkıntıların nasıl üstesinden gelineceğini ve bu gibi durumlarda nasıl başa çıkacağımızı beraber konuşacağız. Ufak bir sohbet olacak. Umarım keyif alırsınız. Sözü Ömer'e bırakıyorum. O da size bir hoş geldin desin ve ilk heyecanını böylelikle atmış olsun.
Evet. Hoş bulduk. Şimdi bu zamanlarda öğrenciler ve dertler çok. Biz de buna göre bazı çözümlerimiz var. Yaşadıklarımızdan öğrendiklerimiz bir şeyler vardır.
Ee,
Da öyle. Elimizden geldiğince sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalışacağız.
şimdi ben şunu çok merak ediyorum. Biz, bizim arkadaş grubumuz arasında ailesiyle bence en sıkıntı olan kişi sensin. Bu gibi durumlarda, ailenizle tartışma yaptığınız durumlarda sizi en çok motive eden şey nedir?
Yani en çok motive eden haklı olduğumu bilebilmektir. Haklı olduğumu bilirsem karşımdaki insan ne kadar da ben haksız yere koymaya çalışsa, başka şeyler yapmaya çalışsa, ben haklı olduğumu bildiğim müddetçe hiç benim için pek de sorun yoktur. Çektiğim şeyler ufak tefek geçici şeyler olduğunu görürüm. Yalnız haksızsam hatamı düzeltmeyi, hatamı da düzeltemiyorsam onu telafi etmeyi için uğraşırım. Olmazsa da demek ki karşıdaki kişide sorun vardır. Bundan sonra da. Bunu görürüm ve böyle bir yaklaşımım olur. Yani Einstein de diyor ya, yani günlük hayattaki stresin en büyük nedeni anlayışsız insanlarla yaptığımız tartışmalardır diye. Yani bunu bilmek lazım. Zaten anlayışlı olunan bir ortamda, senin anlaşıldığın bir ortamda hayat çok güzeldir. Ve stres yoktur. Güzel hayatın sırrı da buradadır aslında.
Peki biz e, illa ki sizin de hedefleriniz, hayalleriniz vardır. Bu aileyle tartışma yaptıktan sonra
Hı.
hayaller ve hedefler sizin için dışarıda kalıyor mu? Yoksa aksine ona daha mı çok sıkı sarılıyorsunuz?
Yani şimdi Tabii ki olaya yaklaşımımız önemli burada. Bazen insan motive olamıyor. Hayata bakış açısında farklılıklar sezebiliyor. Yani o anki ruh hali, ruhaniyetinde melankolik, hüzün, üzüntü varsa ve artık kendini güçsüz ve zayıf hissediyorsa, böyle zamanlarda insanlar hedeflerinden daha çok uzaklaştığını, işte bundan sonra yavaş yavaş ailesiyle arasındaki bağın zayıfladığında zayıf, zaman zaman daha da kötü hissetmeye, kötü düşünmeye başlıyor. Yani bu olunca insanın tabii ki, mesela bende çok değil ama genel itibariyle insanlarda daha çok depresyona meylediyor kesin. Yapamayacağım, edemeyeceğim, işte ardından tembellik, atalet duyguları gelişiyor bu insanlarda. Ama bunlara karşı bir iç hırs yapan, ben yapacağım diye, yani ne kadar da kötü durumda, üzüntülü durumda da olursa olsun bunları söyleyebilen bir insan da sürekli devam etme potansiyelinde. Zaten insan devam edebildiği müddetçe hayatta her zaman başarıya ulaşacaktır. Ya da diğer türlü insan e, bir şeylerin mükemmel olmasını beklediği zaman, her şeyin raylı rayına oturmasını beklediği zaman, denemediği, çalışmadığı, yolda olmadığı, ilerlemediği zaman hep gerileyecektir. Çünkü e, düşüncenin de fazlası zarardır. Bilmeden bilgi önemli ama bilmeden çok fazla düşünmek, öğrenmeden çok fazla düşünmek e, insanın çok farklı yerlere taşıyor. Yani zararına olan bir şey. Yani bu düşünce dengesinin olması gerekiyor. Çünkü çok fazla düşünce çok e, az hareket getirir, getirir zamanla. Bunu görmek lazım. E, bir de insanların üzerindeki bu tip sorunları kendileri üstlerine aldıkları vakit, yani kendileri kişiselleştirdikleri vakit, o zaman bu duygular daha da güçleniyor. Yani dışarıdan gelen baskıyı biz üstümüze alındığımız vakit, onu kendi üzerimize hissettiğimiz vakit baskı gerçekten baskıdır. Yoksa dışarıda olan baskı, dışarıda olan şeyleri biz üstümüze alınmadığımız müddetçe nedir? Baskı hissedilmez, dışarıda kalır.
Vesvese gibi yani.
Aynen.
Ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermedikçe söner.
Aynen öyle.
Peki bu zamanda ben çok sıkça görüyorum. Ailesiyle tartışan insanlar genellikle çalışmayı bırakıyor. Sadece olayın o günkü psikolojisiyle işlemeye başlıyor. Yani adam bugün annesiyle veya babasıyla tartıştıktan sonra diyor ki tamam ben anladım. Benden adam olmaz, benden hiçbir şey olmaz. Ben her şeyi burada bırakayım. Onların istedikleri gibi bir hayat yaşayayım.
Onların izinde gideyim diye sadece o günün psikolojisiyle kendi hayatına başka bir yol çizme arayışına giriyor. Burada biliyoruz çok büyük bir hata yapıyor. Fakat bu gibi durumlarda bizim o isteğimizi geri getirecek, o şevkimizi, heyecanımızı yeniden bize kazandıracak şeyler nelerdir sizin için?
Yani öyle bir durum içerisine girdiğinde insan ilk başta şuna bakması lazım. O, o günkü olay o kadar. Yani net, gerçekçi bir şekilde onu görmek lazım. O olay o gün için gerçekleşti, geçecek bir gün için. Yaşadığı duygular, yaşadığı hüzünler, her şeyin bir gün olduğunu görüyor. O gün için olacak. Ve iki üç gün daha sürecek. Hiçbir duygu e, böyle zamanla üzerinde çok yoğun hissedilmez. Zamanla gider, dengelenir, azalır. Bazıları azalır, bazıları üstüne bakarak e, daha da yoğunlaşır. Bu şekilde devam eder. Yani olayın geçiciliğine bakmak lazım. Bir gün, iki gün her aileden olacak şeyler olarak görmesi lazım. Çünkü hatasız insan olmaz. E, kusursuz aile de olmaz. Aile e, bir toplumun ve bir insanın en önemli yapı taşı olarak bakmamız lazım. Çünkü güçlü aileler güçlü toplumları doğururlar. Her zaman böyle olmuştur. Aile olmazsa, aile bağları zayıf olan toplumlar çabuk yıkılırlar. Yani insanın bu tip durumlarda şunu göz önünde bulundurması lazım. Ben ne yapıyorum? Ben ne yaptım ben? Niyetim neydi? Şu neydi? Bu neydi? Sonuç neydi sonuçta? Ben iyilik mi yaptım? Kötülük mü yaptım? Yanlış mı yaptım? Bunları bildikten sonra şu vardır. Ondan sonra tekrardan bu yaptığı hatalar varsa bunları düzeltmek, yoksa da ben haklıyım diye bir işine bakması lazım. Sürekli yolda olması lazım. Yolda olduğu müddetçe her türlü sıkıntılar, dertler, şunlar, bunların hepsi gidecektir. Hayatın akışına kapılarak gidecektir. Durmayacaksın. Durmayacağım deyip de acele de etmeyeceksin. Normal hızında ve temponda hayatına devam edeceksin her zaman. Bunu yakalayan insanlar hayatlarında çok başarılı olurlar, mutlu olurlar zamanla. Yaşadıkları olumsuz olaylar belli bir müddet kendilerini etkiler. Ondan sonra kendilerini bırakır. İyi olaylar, pozitif olaylar da belli bir müddet kendilerinin üzerinde etkili olur. Onlar da belli bir zaman sonra bırakır. İnsan yine kendine döner. İnsan yine kendinde olan insan. Yani bu tip durumları aşıp sürekli yolda olmak, yolumuzun kıymetini bilmek, nereye gideceğimizi bilmek, ne için yaşadığımızı bilmek, nasıl ilerlediğimizi bilmek, ne halde olduğumuzu bilmek. Bunlar bizim bildiğimiz açısı, bildiğim, bildiğimiz kadarıyla hayatımızı yaşamak açısından önemli şeyler. Bunları koyduğumuz zaman her zaman bir motivasyon kaynağı, her zaman bir ilerleyiş umudu, her zaman bir hayat manası hayatımızın içerisinde.
De şöyle bir şey var şeylerde, insanlarda.
İnsanlar gelecekleri hakkında bir çalışma yaparken o çalışmaya odaklanmak yerine direkt o çalışmanın geleceği hakkında konuşmaya başlıyorlar. Yani kendi içlerinde bir ön yargı oluşturuyor. O ön yargı çerçevesinde de hayallerini yeniden şekillendirmeye başlıyor. Adam aslında olayın sadece bugününe şey yapsa, odaklansa iş çözülecek. Ama kendi kurduğu ön yargılar yüzüne bugünün heyecanını, bugünün tadını kaçırıyor ve kendini ister istemez büyük bir karamsarlığın içine atıyor.
Evet.
Bu ön yargıyı nasıl kırabiliriz?
Şimdi bunun temelinde <clears throat> genellikle mükemmelliyetçilik dediğimiz varsayımlar. Mükemmel olma, mükemmel olma varsayımı. Yani mesela şurada e, ben bir iş üzerinde çalışıyorum. Mesela ben e, neyim? Arkeoloji okuyorum. Öğrencisiyim. Bakıyorum hayata. Arkeolojinin atananları az, atanmayanları çok. Buna bakıyorum. Bunun ihtimali zayıf. Diyorum ki ben buraya girmeyeyim. Sonra gidiyorum başka bir bölüm bakıyorum. Bu bölümün de tamamen yarı yarıya atanıyor, yarı yarıya atanmıyor. Sonra bir başka bölüme gidiyorum. Bunlar full atanmış. Genellikle yüzde doksanı, yüzde onu atanmıyor.
Ama adamın asıl hayali arkeoloji uzmanı olmak.
Aynen. Yani insan hayalindeki mesleği, üzerinde uğraştığı mesleği yapması lazım. Tabii ki bunlar önemli şeyler. Atanıp atanamama durumu. Çünkü insan buna büyük bir emek veriyor ama e, arkeoloji okuyarak da insan kendini özel alanlarda çok iyi şekilde geliştirebilir. Bu açıdan bakmalı. Olayları iyi açıdan bakabilmeyi öğrenmeli. Yani ben en kötü durumda bile ne olsam e, atanma, atanmam lazım düşüncesi biraz tembellik değil mi? Mükemmelliyetçiliğe geliyor. Abicim sen çalışıyorsan, bir iş peşindeysen, bir meslek peşindeysen onu en iyi şekilde yapmaya çalışacaksın. Mücadele edeceksin. Rakiplerini geçeceksin. E bunları yapmaya çalışacaksın. Mücadele olacak. E bunları yaptıktan sonra kendinde o ilmi, e, girdiğin alanı, hedefini geliştirdikten sonra o ilerlemeleri e, ne yaparsın? Ne yaparsın? Kendi üzerinde bunları şekillendirirsin ve ilerlersin. Yani bir bakarsın, normal bir şekilde sen diyorsun ki ben arkeoloji okuyorum, arkeoloji uzmanı olacağım de düşünürsün. Ama kendini öyle bir şekilde geliştirirsin ki hiç bilmediğin yerden, hiç bakmadığın şekilde, mesela ben bir fikir veriyorum. Arkeoloji okuduktan sonra gider iki yıl yüksek lisans yaparsın. iki yıl daha Doktora yaparsın. Bir bakarsın üniversitede öğretim görevlisi olursun.
Yol açık, yol sana görünür.
Aynen öyle. Yolda olmak, akışta olmak her zaman için önemli ve kötü çevreden uzak durmaları lazım. Yani mesela hedefleriniz varsa, hayalleriniz varsa bunları destekleyecek insanlar olsun çevrenizde. Bunlara iyi gözle bakan, sizi destekleyen, sizi güçlendiren insanlar olsun. Yani gidip adamın biri size saçma sapan bir fikir verdiğinde veya sizi kötülediğinde, size yanlış yapmaya çalıştığında işte bu da böyle olmaz, işte bunun sonu kötü gibi düşünceler vermeye çalıştığında onları anlatmayın hedeflerinizi. Anlattınız diyelim ama pek kale almayın, tamam deyin. Öyle devam edin.
İnsan hayallerine, hedeflerine giderken en çok rızkından şüphe eder. Der ki birisi çıkar karşısına, lan der sen bu işi yapıyorsun da bunu ileride sana ekmek yedirecek mi?
Hı hı.
Ve şunu unutuyoruz. Allah rızka kefil, kaderde çabaya bağlı.
Evet.
İnsan bunu unuttuğu için hayallerinden, hedeflerinden çok çabuk bir şekilde vazgeçebiliyor. Yani insanın bazı ön yargıları yıkıp, tabuları yıkıp sadece kendine odaklanması hayat onun için bambaşka bir şey yapar. Aslında bizim de programı başlatmamızın amacı bu. Tabuları yıkmak, önyargıları yıkmak, çevremiz kötüyse çevremizi değiştirmek. Yani kendi içimizde bir gelişim yakalamak ve bu gelişimi de sürekli devam ettirmek. Asıl amacımız bu. Bizler kimseye haşa bir şey öğretemeyiz. Ee, İlla ki onu zorla başka bir yola sokamayız. Bizim amacımız sadece bildiklerimizi, hayattan edindiğimiz tecrübeleri insanlarla sunmak, insanlara sunmak, onlar da içlerinden hoşlarına gideni alıp kendi hayatına idame etmesidir. Amacımız bu. Sizin varsa eklemek istediğiniz bir şey, birkaç cümle söyleyin, yoksa kapanış yapalım.
Yani son olarak ne olursa olsun.
Ya da şunu söyleyin, şunu söyleyin. İnsanlar, bizler de olarak sürekli net şeyler ister.
Evet.
Yani tamam ben ailemle tartışıyorum, ediyorum. Açıklamaları da dinledim. Gayet güzel. Ama bana net şeyler verin.
Evet.
Ne yaparsan kurtulurum, ne edersen kurtulurum. Net birkaç şey söyleyin. Üstüne de eklemek istediğiniz varsa ekleyin, kapatalım.
Çok net bu hayatta zihnen de, fikren de, hareketin her şeyinizle hareket halinde olmayı bilin. Acele etmeyin. Sürekli hareket halinde, akışta olmayı, yürümeyi, bunları unutmayın. Hareket halinde olduğunuz müddetçe size etki eden oranlar, etki eden kötülükler daha az olacaktır. Bunu bilin, buna göre hareket edin. Yani
Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Programın devamı için, bizleri de motive etmek için lütfen videoyu beğenmeyi, aklınızda olan soruları yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.